PortalPlus e-Defter Kullanım Kılavuzu. Gelir İdaresi Başkanlığı e-Defter uygulamasına mali mühürle oturum açarak Bilgi Güncelle menüsünde uyumlu yazılım listesinden Süper Entegratör e-Defter Sürüm 1.0 seçilir ve ardından Güncelle butonuna basarak aktif e-Defter çözümü güncellenir. PortalPlus e-Defter modülüne girilip Hazırla butonu ile defter hazırlama adımları başlatılır. Defter dönemi için ilgili yıl ve ay seçilerek Oluştur butonuna basılır ve defter oluşturma işlemi başlar. Defter oluşturma işlemi tamamlandığında PortalPlus ilgili dönem defter satırı defter kayıtları işlendi statüsüne geçer. Bu aşamaya gelene kadar sistem arka planda çalışmaya devam etmektedir. Defter kayıtları işlendi mesajı ile birlikte e-defter için oluşan dosya Süper Entegratör portalına otomatik olarak aktarılmış olur. Defter onaylama ve resmi gönderim aşamaları Süper Entegratör portalı üzerinden ilerletilir. PortalPlus programında hazırlama adımları tamamlandıktan sonra kullanıcı adı, şifre bilgileri ile Süper Entegratör portalına giriş yapılır. Sol taraftaki menüden E-Defter menüsü altındaki Onay Bekleyen Defterler menüsü açılır. Son yüklediğimiz Onay Bekleyen Defter dosyası satırı görüntülenir. İlgili satır seçilir ve Otomatik Numara Ver seçeneği ile yevmiye madde numarası verilir. İşlem tamamlanıp yevmiye başlangıç ve yevmiye bitiş alanlarında yevmiye numaraları göründükten sonra Yeni onaylı e-defter oluştur seçeneği ile defter onaylanır. Onaylama için defterin ait olduğu dönem tarih aralığı seçilir ve onayla seçeneğine tıklanır. Onaylama işleminden sonra yüklenen defterler bölümünde ilgili ayın defteri görülür. Onaylanan defterler mali mühür ile imzalanarak Gelir İdaresi Başkanlığı'na gönderim için defter onaylama ve resmi gönderim işlemleri adımına geçilir.
Süper Entegratör e-Defter imza aracını bilgisayarınızda yüklü değilse programı duyuruda paylaşılan linkten indirdikten sonra ilgili dizinde içerisinde bulunan si.eledgersignapp.exe programını çalıştırabilirsiniz. Mali mührünüzü bilgisayarınıza takın ve ardından Süper Entegratör e-Defter İmza Tool'u uygulamasını açın. Açılan uygulamada takmış olduğunuz mali mührü terminal listesi alanından görebilirsiniz. Alt kısımda bulunan PIN kodunu girerek e-defter imzalama işlemlerine devam et butonuna basarak gelen ekrana mali mühür PIN kodu girilir ve tamam butonuna basılır. PIN kodu giriş yaptıktan sonra gelen ekranda imzalanacak defterler otomatik olarak listelenir. Sağ alttan imzalama işlemine başla butonuna basılarak defter imzalaması başlatılır. İşlem tamamlandığında defterlerinizi imzalanan e-defterler olarak görüntüleyebilirsiniz. İmzalama işlemi bittikten sonra Süper Entegratör portalında işlenen defterler kısmına ilgili ayın kaydı gelecek ve imzalama tamamlandıktan sonra otomatik olarak resmi defterler kısmına aktarılacaktır. Resmi defterler kısmında ilgili ayın kaydını gördükten sonra bir sonraki ayın defter işlemlerine başlayabilirsiniz. Resmi defter gönderim işlemi tamamlandığında PortalPlus tarafında yasal numara gönderme mesajının da aktif olduğunu görebilirsiniz. İzlediğiniz için teşekkür ederiz.